Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle UFC oyuncularını çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, evet, oynuyoruz.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ayarlayacağım şimdi.
Arkadaşlar, bu videoyu izliyorsanız ama hangi takımlı Hangi takımlı olduğunuzu söyler misiniz lütfen?
Çekil, çekil.
Ben Galatasaraylıyım. Abim de Beşiktaş. Eskiden ben Beşiktaşlıydım. Abim de eskiden Fenerbahçeliydi. Şimdi Galatasaray ile Beşiktaş'a döndük arkadaşlar.
Çekil ya bir.
Bilekliğimi görseniz Galatasaray.
Çekilir misin? Baş.
Evet arkadaşlar. Biz okula geç kalacağız.
Gel. Kara Kartal.
Kara Kartal.
Arkadaşlar, Cenk UFC 24 olduğu için Cenk Tosun hala bunda. O yüzden ben Cenk Tosun'u
Arkadaşlar, UFC 24 olduğu için bende Osimhen yok. Icardi var.
Hadi ya, ağaç olduk.
Evet arkadaşlar. Biz okula geç kalacağız.
The derby. There is nothing quite like it.
Hadi bakalım.
So many wonderful things to do here in Istanbul, and football watching is amongst them. Welcome to the home of Galatasaray. I'm Derek Ray, and I'm joined for expert analysis
Dakikasıyla atak yaptı Beşiktaş.
And we've got what we hope will be exciting league action coming up for you. It's Galatasaray up against Beşiktaş.
Oley. Oy! Cenk Tosun ilerliyor.
Abi.
Cenk Tosun'un önü boş. Cenk Tosun. Cenk Tosun gidiyor, bir çalım. Cenk Tosun, son anda Muslera.
Arkadaşlar, Muslera'nın biraz yüzü farklı. Benzemiyor.
And over it comes.
Ama
Rovaşata çekmeye çalıştı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu ilerliyor. Svensson. Svensson, Masuaku. Masuaku ilerliyor. Önü bomboş. Masuaku. Masuaku araya geç, içe geçin diyor. Masuaku, nereye atıyorsun be oğlum?
That's effective pressure high up the pitch.
Demirbay. El Musrati. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes önünde Torreira, Ziyech. Icardi, Kole.
Your adjective where Hakim Ziyech is concerned. Dazzling, Might be
Demirbay.
Koley.
One. Stuart, what will we see from here?
Ziyech.
His greatest attribute is just knocking it past
Icardi gidiyor. Icardi'nin önü bomboş. Icardi son anda Svensson çok güzel bir müdahaleyle Icardi'nin gol atmasını engelliyor. Masuaku önü bomboş gidiyor. Masuaku. Masuaku önü bomboş gidiyor. Ne yapıyorsun be Masuaku?
Having a shoot.
Son anda Muslera.
Easy for the goalkeeper.
Demirbay, Icardi.
The referee knew that
Icardi gidiyor. Mertens. Mertens son anda Koley. Çok güzel, çok şık bir hareketle topu alıyor.
They've given it away.
Kaan Ayhan. Torreira, Gedson Fernandes. Gedson Fernandes, Cenk Tosun.
I think most defenders halting an attack in that fashion.
Son anda kayıyor ve sarı kartı yiyor.
And the yellow card for that, Stuart.
Victor Nelsson sarı kart. Cenk Tosun'a yapılan faulden dolayı. Oy, Gedson Fernandes free kick'ten 16. dakikada golünü yapıyor ve gol sevincinde gol yapıyor. Gedson Fernandes.
Ben gol olmadığını sandım ya.
Free kick'ten şık bir plaseyle ağlara asıyor topu. Baraj bile sadece topa baka kalıyor ve kaleci de yetişemiyor. Gedson Fernandes 16. dakikada.
And back underway.
Mertens.
1-0 it is.
Mertens, El Musrati, Icardi. Icardi çalımını yaptı, geçti. Icardi, Icardi ne yapıyorsun be oğlum? Icardi önü bomboş, neden pas atıyorsun be Icardi? Mert, Mert Günok.
Being a simple play for the keeper. Can they be creative from here?
Kılıçsoy. Önü bomboş.
And veering in.
Ne yapıyorsun be Kılıçsoyoğlu?
No nonsense clearance.
Çok şık bir topa müdahaleyle.
And he's lost custody of the ball here.
Cenk Tosun vurdu.
Play.
90 direğinden çıktı top. Muçi, Enes Muçi. Muçi, Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Dışarı atıyor.
Whether or not he could beat the keeper, and that
Dur bak. Gol yalnız çok güzeldi arkadaşlar.
Abi hadi gel, maçı başlatacağım.
Question has
Geldik.
Well, I'm all for players striking through the back of the ball with power, but he has to hit the target from there.
Gedson, Muçi, Cenk Tosun, Cenk Tosun ilerliyor.
It's looking promising.
Cenk Tosun, Cenk Tosun gol!
Cenk Tosun! And a goal! The Galaxy start strongly now.
Gol, gol, gol!
Two in front here.
Cenk Tosun!
Well, here we can see it again.
Cenk Tosun!
Look at the way he glides past the defender to create space for himself. And his movement's so clever.
25. dakikada adeta kendini yazıyor.
Once he gets onto it, there's only one foot left.
Semih Kılıçsoy'a çok kötü bir faul yapıldı arkadaşlar.
Smash it as hard as possible. What a good goal.
A foul it most certainly was. Free kick given. Well, no card, but the referee clearly indicating that he's on his last warning.
Çok uzak arkadaşlar burası. Vurdu ve gol değil.
Vuramadım.
It is to be a throw-in.
Çok güzel vuruş ama gol değil.
Well, an easy one to cut out, really.
Çok güzel vurmuştu.
Demirbay, Icardi, Koley.
Ya Icardi ne yapıyorsun be abi?
Icardi değil o.
And quick thinking defensively.
Icardi gerizekalı. Icardi ne amına koyayım?
Chance maybe to use their counter-attacking ability to good effect. Well, that break looked so promising, but
Oh.
Koley.
nothing coming from it.
Kaan Ayhan.
Well, that was incisive.
Mertens. Mertens Icardi'ye verdi. Icardi. Ne yapıyorsun be Kerem Aktürkoğlu, neden veriyorsun be gol?
Volleyed home with precision and style.
Nasıl yedin ben Mert şu golü?
Superbly done.
Well, just look at this again. Great technique, perfect contact, and a brilliant finish.
Trendyol Süper Lig'de maç 2-1.
Top stuff.
Gedson Fernandes ilerliyor.
Danger here as he runs at it.
Gedson Fernandes.
Well, an excellent sliding tackle, and it had to be.
Gedson Fernandes.
And they could face difficulties here.
Ne yapıyorsun Memoş? Ne yapıyorsun? Bıraksana maça başlayak.
Effective challenge.
Cenk Tosun ilerliyor.
Oh, great attacking play.
Cenk Tosun önü bomboş.
Cenk Tosun!
Son anda Muslera.
Oh, he couldn't outwit the keeper. So the corner played into the box.
Gedson Fernandes açtı. El Musrati.
Cut away completely. Well, it comes to nothing in the end. Racing forward, trying to catch them out. Really good improvised goalkeeping.
Aman Allah'ım. Kaleyi açtılar resmen.
Well, good run this.
Now, what can he do with it? Goalkeeper doing his job, getting the touch. They won't complain about having won the corner and maybe an opportunity to increase their advantage.
Gedson Fernandes free kick vuruşunu kullandı.
Oh, disappointing clearance. Really good build-up, but no end product.
Masuaku. Susacağım, size bırakacağım.
Kerem Aktürkoğlu.
Aktürkoğlu.
Mertens. Can they square the game? And a good take under duress there. And Galatasaray come away with it. Mauro Icardi here. Opportunity.
Mauro Icardi ya.
Magnificent stuff. And quite the comeback from 2 goals down.
Tek bildiğin gol sevinci bu. Ancak grid yap eşek.
Well, as you can see, he beats the defender so easily with a change of pace, and then it's a decent finish. That's a very good goal, you have to say.
And he stopped them in their tracks.
Hiçbir şey yok hoca.
Now, can they hit them on the counter? Well, it petered out. If you're wondering about stoppage time, 1 minute to be added on. It's looking promising. And with that, the first half draws to a close. So the two teams have switched around and the second half is underway. Perfect tackle. Well, it could be on for him here. Oh, great goalkeeping.
Well, that's a top quality save. Great anticipation.
Going short. Decided to come in from the flank. Oh, tremendous block. He's managed to lose his marker. I think I spoke too soon. Good recovery to win it back.
Ortalık iyice kızıştı.
Excellent strike! Well, the keeper kept it out with a minimum of fuss, but it wasn't a great effort. I think most fans would be pretty happy with this man's display so far.
Hoca yarım saattir faul yapıyor. Faul verme hoca ya.
Illegal play, and hence a free kick.
Super tackle and they've won possession.
Icardi sakatlanıyor. Icardi sakatlanıyor.
And through for the goal kick.
Nereye atıyorsun be Cenk Tosun? Icardi ise sakatlanıyor. Icardi sakatlanıyor. Icardi sakatlanıyor. Icardi sakatlanıyor. Yeah. Sakat haliyle oynuyor Icardi. Hocanın değişiklik yapması lazım diyorlar. Ama hoca değiştirmiyor. Sakat haliyle de gol attırılmaz ya.
And hit with ferocity. Well, I gave him the big build-up, but the keeper has it comfortably. And they will be awarded a free kick for that.
Ve Mustafi.
Icardi.
Icardi'nin sakatlığı mı geçti? Nasıl ya? Arkadaşlar, siz de gördünüz mü? 5-10 dakika önce Icardi sol üst köşede sakatlık yazıyordu. Bu nasıl oldu ya?
Just on that challenge, you wouldn't be at all surprised if the referee reaches for his pocket. Well, deemed to have been a cautionable offence.
Well, no question about it. He deserved his booking there.
And disappointingly, straight. Will it lead to the goal that puts them ahead?
Ahtapot musun be Mert? Ağlama Galatasaray, sizi yeneceğiz.
Dearie me.
Well, he's made a mess of that. That's a wasted opportunity.
Bir dakika. Cenk Tosun mu çıktı yoksa? Hayır. Ben size Cenk Tosun'suz da yenerim.
And in with a real chance.
Oh!
With the goal.
Well, I thought that was going to go.
Beklesene, bir maçtan çıkalım.
Arkadaşlar, direkt gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar ya. Arkadaşlar, direkt olmasaydı gol olacaktı ya.
Ben Ultimate'e girmeyi deneyim.
Tamam. Arkadaşlar ya.
Yes, girdi lan Ultimate'e. Plus olmadığı için girmiyor.
Ne yapıyorsun arkadaşlar?
Plus olmadığı için girmiyordu arkadaşlar. Yes. Ya bırak bir dur ya.
Abi hadi gir artık.
Ya bekle ya. Bak, basıp basıp durma kumandaya.
Of of mellow.
Ben kaç seviyeyim oğlum?
Atasözü.
Bak, basıp basıp durma tuşlara. Basma tuşları döverim sana. Maalesef kalemde Muslera var arkadaşlar. Basma! Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşürüz. Bay bay. Ha, ben sizden bir şey istemeyi unuttum. Like atıp niye abone olmuyorsunuz? Öyle izliyor izliyor eğleniyor. Oh! Ve tabii kanalıma da abone olup like atman lazım. Değil mi? Hadi bay bay.